Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Gebze Soma maçı var. Ligin ilk maçı. Gebze Spor hazır mı lige? Transferler nasıl?
Biz hazırız şu an. Yani ilk maçımız Soma'ya inşallah galibiyetle geri dönüş yapacağız inşallah oradan. Toplu gidiyoruz şu an.
Evet.
Sağlam gidiyoruz. İnşallah ilk maçımızı galibiyetle inşallah geri döneceğiz.
Transferler nasıl? Transferler nasıl buluyor? İyi transferler yaptı mı takım?
Şu an yapılan kadrodan bence memnunum. Daha da iyi takviyeler de yapılacağını, hala devam edeceğini düşünüyorum. Başkanım ve yönetim gerekeni yapıyor. Bize de gereken artık kalan kombinemizi alıp maçlarda kendimizi bulunduraraktan gerekli desteğimizde bulunacağız.
Soma maçı var. Maç ne olur? Kaç biter maç?
Ben galibiyetli biteceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle de iki bir ya da üç iki çok gollü bir maç olacağını düşünüyorum ben şeyde.
Tamam, başarılar diliyorum. Gebze Soma'ya deplasmana gidiyor arkadaşlar. Taraftarlar burada toplanıyor. Soma'ya otobüslerle gidecekler. Gebze Spor'umuza başarılar diliyor şimdiden.
Başarılar inşallah, iyi bir sonuçla geri döneceğiz inşallah.
Bugün Gebze Spor'un ilk maçı, ligin ilk maçı Soma deplasmanına gidiyor.
Evet abi.
Maç için yorumlarını alabilir miyiz?
Vallahi abi yıllardır hasret kaldığımız lig. İnşallah galibiyetle başlayıp inşallah playoff'a playoff'u sollayacağız. İnşallah da bu takım birinci ligi hak ediyor. Taraftarla statla hak ediyor. Bu ligden kurtulup birinci lige çıkıp oradan da Süper Lig'e çıkacağız diye düşünüyoruz.
Peki, peki Gebze Spor hazır mı ikinciliğe?
Ha, hazır abi. Stadıyla hazır, yönetimiyle hazır, herkes de hazır. Yönetime güvenimiz tam. İnşallah maçı kazanıp geleceğiz. Ondan sonra da Aliye'yi Darıcı'da yeneceğiz.
Tamam, size başarılar diliyoruz.
Sağ ol abi.
Gebze Soma deplasmanına gidiyor. Maç hakkında yorumlarını alabilir miyiz?
Abi alacağız geleceğiz. Bu kadar. Alacağız geleceğiz.
Ee, peki Gebze Spor ikinciliğe ha- hazır mı?
Hazır abi her zaman.
Ee, transferler ya e, transferlerden memnun musunuz?
Mustafa Pektemek önde. Mustafa Pektemek burada. Memnunuz abi.
Abi Gebze Spor şampiyon olacak ya.
Evet canım.
Herkes ayağını denk alsın.
Bugün e, Gebze Soma maçı var deplasmanda.
Abi Soma'nın içinden geçeceğiz.
Maç ne olur?
Rahat üç tane atarız.
üç tane atarız diyorsun. Peki transferlerden memnun musunuz?
Garanti. Abi transfer olmasa da olur. Bizi çıkartın, biz de oynarız.
Değil mi? O kadar başarılı olur diyorsunuz ya. Tamam.
Tabii abi.
Başarılar diyoruz. Burası... Evet, Gebze'nin ligin ilk maçı Soma deplasmanına gidiyor Gebze Spor. Gebze Spor'a şimdiden başarılar diliyoruz. Böyle taraftarlar stadın önünde toplanmış otobüslerle Gebze Spor maça gidecek. Taraftarların yorumlarını almaya başlayacağız şimdi. Bakalım taraftarlar yeni sezonda neler düşünüyor. Evet, e, Gebze Spor ikinci ligde mücadele edecek bu sene. İlk maçı Soma deplasmanında. Gebze Spor hazır mı?
Gebze Spor hazır, taraftar hazır. Yıllardır zaten bir özlemimiz var ikincilikten dolayı. Gebze Spor gerçi ikinciliği de hak etmiyor, daha üst hak ediyoruz ama şu anda işte arkadaşlarla beraber bir Soma deplasmanına gideceğiz. Olmamız gereken yerdeyiz. Sahada futbolcular, tribünde biz mücadelemizi vereceğiz.
Peki Gebze Spor transferle ilgili bir ikinciliğe hazır mı? Başarılı olacak kadro kuruldu mu?
Onları tribün liderimiz Ramazan Esen daha iyi biliyordur. Kardeşimiz daha o konularda yakın. Transferlerle alakalı ben çok detaylı bilgi bilmiyorum ama kardeşimiz biliyordur yani.
Evet, bugünkü maç ne olur sizce?
Yani Bir olsun bizim olsun. Gönlümüzden geçen Gebze Spor'un galibiyeti tabii ki.
E, evet. Evet. Ee, şu an yanımda Gebze taraftarlar lideri var arkadaşımız, Ramazan arkadaşımız.
Estağfurullah.
O da maç hakkında yorumlarını alacağız.
Ben takımla alakalı konuşayım. Maçla alakalı Ersin abi konuştu.
Tamam. Tamam.
Takımımız orta şekerli. Yani böyle playoff'u zorlayacak bir takımımız. Sürpriz olur, belki ilk üçe de girebiliriz. Bu hafta da kolay geçeceğimizi düşünüyorum ben Soma'yı. Rahat bir galibiyet alırız. Haftaya da herkesi bekliyorum Ali Ağa maçını. Önemli maç o, kritik maç o. Takımımız iyi ama yani herkesi tribünlere bekliyoruz.
Peki transferler nasıl? Takım transferleri başarılı.
Abi iki tane çilek, çilek transfer yaptılar. Herhalde bir tane daha yapacaklar. Onun dışında hep yeterli böyle nokta nokta transfer yaptılar. İhtiyaç olan bölgelere. İnşallah güzel olur, güzel sonuçlanır diyelim.
Peki stadyumda ilk maçı hangi hafta oynayacak Gebze Spor? Hazır mı?
Ali Ağa maçı burada oynanmayacak. Normalde çim hazır da zarar görmesini de yaptırıp oynatmıyorlar. Bir sonraki hafta içerideki maçta oynanacak. Yani bir sonraki deplasmandan sonra yaklaşık bir ay sonra Trabzon maçında içeride.
Peki bugünkü maç ne olur?
Yeneriz. iki yüz sıfır yeneriz. iki sıfır diyeyim. Handikap Gebzespor.
<laughs> E, tamam, size başarılar diliyoruz.
Şenol abi.
Gebze Spor hazır mı?
Abi ikincilik için çok heyecanlıyız zaten. Hani ikinciliki özlemişiz. Allah'ın izniyle inşallah ne bileyim ben takımdan umutluyum abi. Bu sene hani ortalarda da olsa zaten istediğimiz de o ortalarda bitirsin. Önümüzdeki sezon, ondan, ondan sonraki sezonlar tabii çıtayı yükselteceğiz. Playoff, işte şampiyonluk vesaire ama şu an ortalarda bitirsek bu sezon bizim için yeterlidir yani. Taraftar için de yeterlidir.
Yani Gebze Spor ikinci ligde kalıcı olur mu yoksa hemen düşer mi?
Allah'ın izniyle yok, inşallah kalıcı olacak. Bu sefer kalıcı olacak. Yönetim de elinden geleni yapıyor. Yani kolay değil. Sonuçta yeni bir takım kuruldu. Çok transferler yapıldı. İşte takım birbirine adapte olup inşallah güzel bir şekilde bitireceğiz ligi.
Size başarılar diliyoruz Soma deplasmanında.
Teşekkür ederim.
Maç ne olur?
Abi yeneriz ya, bizim olsun diye. Yani ye.
Kaç kaç biter maç?
Abi iki sıfır olsun bizim olsun diye.
iki sıfır. Transferler nasıl?
Transferler iyi abi be. Yani lige göre yerinde transferler abi.
Yerinde transferler başarılı olur diyorsun bu sene.
Aynen lige göre. Olur abi Allah'ın izniyle. İnşallah.
Heyecan var mı? Heyecan.
Var abi.
He?
Var abi yani.
<laughs> Tamam, size başarılar diliyoruz.
Teşekkürler abi.
Evet, Gebze Soma deplasmanına gidecek. Böyle taraftarlar otobüsleri bekliyor. Otobüslerle Soma deplasmanına gidecek. Taraftarların görüşlerini almaya devam ediyoruz. Evet, Gebze Spor taraftarların coşkusunu görüyorsunuz. Gebze Spor'un Soma deplasman maçı var. Stadın etrafında otobüsleri binip Soma deplasmanına gidecek. Taraftarların coşkusu devam ediyor.
Gebze Soma maçı var. Maç ne olur?
Ee, maçı çok rahat üç sıfır alacağız. Kadromuz iyi. Şu an, şu an bu ligde kadromuz iyi. Daha iyi olacağız.
Transferlerden memnun musunuz transferlerden?
Transferler iyi.
İyi mi?
Kaliteli.
Takım iyi, transferler iyi.
İyi. Hazırda görünen gençlerimiz hazır. Bu bir gelenek. Gebze'de Gebze sporlu olmak kent bilincidir, bir gelenektir. Biz o geleneği sürdürüyoruz. Yani insan olduğu kalesini savunur, mahallesini savunur. Biz kent bilincinde olan insanlarız. Tribün çocuklarına diyorlar ki işte serseri. Aslında Gebze'sine sahip çıkan tribün çocuklarıdır.
Evet, teşekkür ederim. Başarılar diliyor size.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi yanımızda Gebze e, Merkez Sağ Parti İlçe Başkanı Akın Akın Bey burada. Akın Bey'in görüşlerini de alalım. Alalım. Akın Bey neler düşünüyor?
Yıllardır Gebze'de olduğum için artık bir Gebzeli sayılırız, tamam mı? Yıllarca ben bu statta görev yaptım. Bu çocukların hepsine sahip çıktık. İnşallah Gebzespor'a yeni e, sezonda başarılar diliyorum. Aynı zamanda kazasız belasız taraftarlık yapsınlar ama holiganlık yapmasınlar. Sadece maçını, takımını desteklesinler. İnşallah bu sene Gebzespor şampiyon olur. Biz de her zaman için e, protokol olarak arkasında olmak istiyoruz. Başkanım siz ne diyorsunuz?
Evet.
Ben de abimin dediklerini ben yıllardır zaten tanıyorum.
E,
Çocukluğumdan beri tanıyorum. İnşallah dediği her şeye katılıyorum. Altına imzamı atarım. İnşallah, inşallah bu sene böyle hep beraber birlik olarak güzel şeyler elde edeceğiz yani. Şampiyonluğa kadar zorlayacağız inşallah. Bakalım.
Gebze eğer şampiyon olacaksa, Gebze bir yere gelecekse herkes taşın altına elini sokması lazım. Hep beraber bu işi çözmemiz lazım. Eğer hep beraber olursak Gebze başarılı olur.
takım ha- hazır mı ikinciliğe?
Hazır hazır abi, her şey hazır.
Hazır mı? <laughs> Evet.
Başarılar diliyorum. Herkese başarılar diliyorum. Gebzespor'a da başarılar diliyorum. Size de başarılar.
Evet. Evet, sizler için bugün Gebze Spor taraftarların düşüncelerini almak için buraya toplandı taraftarlar. Biz de onların düşüncelerini aldık. Taraftarlar şu an otobüsleri binmeyi bekliyor. Gördüğünüz gibi kalabalık bir topluluk var şu an burada. Evet, Gebze Soma deplasmanına gidecek. Otobüse gördüğünüz gibi taraftarlar hazır. Aracın çalışması bekliyorlar. Gördüğünüz gibi taraftarların coşkusunu görüyorsunuz. Evet. Beyaz! En büyük! En büyük! Şampiyon! Şampiyon! Başarılar arkadaşlar. Evet, Gebze Soma ligin ilk maçı deplasmana gidiyor. Taraftarların görüşünü aldık. Gördüğünüz gibi otobüslere taraftarlar doldu. Şimdi Manisa Soma deplasmana gidecek. Gebze Spor'a ilk maçında başarılar diliyoruz. Sezonun genelinde de Gebze Spor'a başarılar diliyoruz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sokak izlerinde kalın. Sürprizler sizlerle olacak.